Bu İngilizce Akademik Kelimeler serisinin ilk videosudur. Yüksek verimlilik oranı bilimsel bir şekilde kanıtlanmış olan etkinlikler ve seslerle hazırladığımız bu videoda birbirinden farklı 49 adet önemli İngilizce akademik kelimeyi birkaç tekrarla sonuna kadar dinleyip izlediğiniz takdirde kalıcı bir şekilde öğrenecek ve ömrünüzün sonuna kadar unutmayacaksınız. İyi öğrenmeler. Rejoice. Sevinmek, sevindirmek. Rejoice. Beverage. İçecek, meşrubat. Beverage. Urge. Dürtü, ısrar etmek. Urge. Enormously. Son derece, fevkalade. Enormously. Ventilate. Havalandırmak. Ventilate. Disease. Hastalık. Disease. Outbreak. Patlak verme, salgın. Outbreak. Tactless. Kaba, düşüncesiz. Tactless. Nest. Yuva. Nest. Devotion. Fedakarlık, teslimiyet. Devotion. Salutation. Selamlama. Salutation. Seize. Tutmak, kavramak. Seize. Flimsy. Derme çatma, dayanıksız. Flimsy. Cheer. Neşelendirmek. Cheer. Vessel. Gemi, tekne. Vessel. Preserve. Korumak, muhafaza etmek. Preserve. Division. Bölme, kısım. Division. Inconvenient. Zahmetli, rahatsızlık verici. Inconvenient. Insanity. Delilik, çılgınlık. Insanity. Congestion. Sıkışıklık, tıkanıklık. Congestion. Heal. İyileştirmek, iyileşmek. Heal. Bargain. Ucuz, hesaplı alışveriş. Bargain. Elaborate.
Ayrıntılandırmak, detaya girmek. Elaborate. Confess. İtiraf etmek. Confess. Submissive. İtaatkar, boyun eğen. Submissive. Blankly. Boş boş. Boş bir şekilde. Blankly. Watchdog. Bekçilik eden kimse. Gözlemci. Watchdog. Sparingly. Tutumlu bir şekilde. Sparingly. Substantially. Büyük ölçüde. Substantially. Tremendously. Muazzam bir şekilde. Son derece. Tremendously. Evaporation. Buharlaşma. Evaporation. Praise. Övmek, methetmek. Praise. Indulgence. Hoşgörü, şımartma. Indulgence. Dominantly. Baskın olarak, zorla. Dominantly. Inflame. İltihaplandırmak, alevlendirmek. Inflame. Virtually. Hemen hemen. Sanal olarak. Virtually. Monitor. İzlemek, gözlemek. Monitor. Miserly. Pinti, cimri. Miserly. Negligent. İhmalkar. Negligent. Trace. İzini sürmek, takip etmek. Trace. Prospect. Olasılık, ihtimal. Prospect. Epidemic. Salgın hastalık. Epidemic. Quest. Arama, arayış. Quest. Plague. Veba, salgın hastalık. Plague. Timidly. Utangaç bir şekilde. Timidly. Upset. Üzgün, üzmek. Upset. Cremate. Ölü yakmak. Cremate. Sprain. Burkmak, incitmek.
Sprain. Interfere. Karıştırmak, burnunu sokmak. Interfere. Verilen kelimenin eş anlamlısını bulun. Rejoice. Cheer. Beverage. Drink. Urge. Impulse. Enormously. Tremendously. Ventilate. Circulate. Disease. Illness. Tactless. Insensitive. Devotion. Dedication. Inflame. Aggravate. Substantially. Significantly. Monitor. Observe. Trace. Follow. Heal. Cure. Praise. Compliment. Timidly. Shyly. Vessel. Ship. Verilen ipucu doğrultusunda doğru İngilizce kelimeyi bulun. Bir hastalığın yayılmasıyla ortaya çıkan ani durum. Outbreak. Bir alanı havalandırma işlemi. Ventilate. Kötü hijyen sonucu ortaya çıkan bulaşıcı hastalık. Plague. Bir gemi ya da tekne için kullanılan terim. Vessel. Boş bir şekilde bakmayı ifade eden kelime. Blankly. Bir şeyi ayrıntılandırarak açıklamak. Elaborate. Bir şeyi koruma ya da muhafaza etme. Preserve. Tutumlu bir şekilde hareket etmeyi ifade eden zarf. Sparingly. Birinin söylediklerini itiraf etmesi. Confess. Bir durumu gözlemleme ve izleme. Monitor. Bir şeyin izini sürmek ve takip etmek. Trace. Yüksek düzeyde mutluluk veya coşku hissetmek. Rejoice. Hızlı buharlaşmayı ifade eden terim.
Evaporation, kaba veya düşüncesiz bir tavır sergilemek. Tactless, insanları neşelendirme ya da sevindirme fiili. Cheer, kötü yapılandırılmış, dayanıksız ya da zayıf bir şey. Flimsy. Videoların devamlılığı için bizi motive etmek istersen videoya bir beğeni bırakabilir ve kanala abone olabilirsin. Ayrıca videonun açıklama kısmına senin için bir PDF bıraktık. Bu PDF'de videoda bulunan kelimelerin detaylı bir listesi var. Göz atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.